Evet. Ayı mayı şeyleri bizi arardı. O ayı hep gelirdi bizim petekler.
Evet, severdim ben. Ben de çok severdim.
Doğu Karadeniz bölgesi ve genel olarak Karadeniz bölgesi hem ülkemiz için hem dünya için çok önemli bir bal üretim merkezi ve ve üstüne basarak söylememiz lazım ki Doğu Karadeniz bölgesinde veya Karadeniz bölgesinde üretilen bütün ballar zehirli değil ve bütün ballar deli bal değil. Bunun, deli bal dediğimiz balsa özellikli bir bal, kendine özgü bir bal, içinde bulundurmuş olduğu bazı e, kimyasal bileşiklerden dolayı çeşitli bitki özütlerinden elde edilen kimyasal e, bazı bileşiklerden dolayı bu ismi almış. Aslında bu isim yeni bir isim de değil. E, ta milattan önce yaklaşık dört yüzlü yıllarda tarih kayıtlarına geçmiş e, olan bir baldan bahsediyoruz. E, bu ballar, e, bu çiçeklerden elde edilen ballar ve graniyotoksin içerdikleri için e, bunlar deli bal diye isimlendiriliyor. Asıl olarak kumar balı diyebiliriz. E, neden e, özellik arz ediyor? Çünkü en değerli bal diye kabul ettiğimiz kestaneyle benzer zamanda aslında bu çiçek e, açıyor, özellikle Karadeniz bölgesinde. Karadeniz bölgesinde üretilen balların e, özellikle kestane balıyla hemen hemen benzer zamanda açtığı için o dönemde aynı zamanda kumar balı da biliyorsunuz elde ediliyor. Ve kumar balı e, genelde yerel halk da bilir, insanı tutar. İşte bu tutmasına sebep olan şey de onun içerisindeki graniyotoksin miktarı. Bu graniyotoksin miktarı değişebilir, değişkenlik gösterir. Dolayısıyla her bal e, deli bal diye isimlendirilmez. Çok düşük miktarda olduğunda e, gerçekten olumlu etkileri de görülebilir. Ama yüksek miktarlarda olduğunda ki e, o zaman hayat tehdit edecek kadar e, sıkıntıya yol açabilir. E, bizim <clears throat> bu konuyla ilgili tabii gerçekleştirmiş olduğumuz birçok hem deneysel hem klinik çalışmalar oldu e, değerli bilim adamı arkadaşlarımızla e, birlikte. Ve dolayısıyla şunu söyleyebiliriz ki e, Karadeniz bölgesindeki ballar genel olarak en kaliteli ballarsa da deli bal konusunda dikkatli olunması lazım. Çünkü hayati tehdit eden, insanların ölümüne kadar yol açabilen e, zehirlenmelere yol açabiliyor. Ne yapabiliyor? Ondan da biraz bahsedeyim. E, granitoksin özellikle kalpte yavaşlama, yani kalp atım miktarında yavaşlamaya ve tansiyonda düşüye, düşmeye yol açıyor. Ve e, alınan miktara bağlı olarak değişkenlik göstermekle beraber bu kalbin durmasına, insanın hayatını kaybetmesine kadar götürebiliyor. Tedavisi e, aslında sorarsanız eğer tanınırsa, erken dönemde tedavi edilirse e, nispeten kolay sayılabilir. Ama bazen ilaç tedavisine yanıt vermeyip işte kalbe pil takmaya kadar gidebilecek daha böyle komplike tedavilere de gerek gösterebiliyor. E, dolayısıyla yerel halk aslında bunu biliyor.
Deli balı biliyor, tanıyor. Daha koyu, daha böyle acımsı tatlı, boğazı yakarak giden, biraz da böyle kestane balıyla da karışan bir şeyi var, formu var. Ve bunu genellikle arıcılar satarken deli bal şeklinde satarlar. E, kullanıcılar da bunu bilir. Yani normal bir bal gibi böyle ekmeğin üzerine sürüp kaşık kaşık günlük tüketilebilecek falan bir şey değil. Yani günlük bir çay kaşığı bile alınması insanda e, bu hayati tehlikelerin oluşmasına yol açabilir. E, alternatif tıpta kullanılıyor dediğim gibi. Bağışıklığı arttırma yönünde kullanılabiliyor. Cinsel e, güç arttırıcı olarak kullanılabiliyor. Ağrı kesici, tansiyon düşürücü falan birçok böyle farklı kullanım alanları söz konusu ama aslında her şey bir zehir. Yani fazlası her şey için e, toksik. E, balda da, deli balda da miktar eğer e, aşılırsa, ki bunu da bizim bilme şansımız yok. Yani normal bir vatandaş olarak, kullanıcı olarak bilme şansımız yok. E, günlük böyle bir çay kaşığından falan fazla tüketildiğini görüyoruz biz. Özellikle zehirlenmeyle gelen hastalarda. E, tabii ki tedbirli olunması gerek. E, gerçekten bu balın olumlu etkilerinin olduğu da görüldü. Dolayısıyla e, bir nevi ilaç, bir nevi zehir. Buradaki e, denge, ölçü e, önemli. E, dolayısıyla normal bal tüketilmesi de aynı etkileri sağlar. E, deli bal tüketilmesi ise işte dediğimiz gibi bu riskleri almaya yol açar. Bence bundan e, kaçınmakta fayda var.
Karadeniz'de üretilen bağışıklığın güçlendirilmesinin yanı sıra tansiyon hastalığına da iyi geldiği bilinen deli bala ilgi pandemi sürecinde arttı. Uzmanlar ve bal üreticileri birçok hastalığa şifa olduğu bilinen deli balı günde bir çay kaşığından fazla tüketilmemesi tavsiyesinde bulunuyor. Deli balı belirtilen ölçüde haricinde tüketilmesi durumunda ise zehirlenmeler ve ölümcül sonuçlar doğurabiliyor.
Ee, biz normalde saat on buçuk on bir gibi yedik. Ama yedik demeyelim, çorba gibi yedik yani. <laughs> E, sonradan bir iki saat içinde önce şey yaptı. E, böyle nefesimizi kesti. Rengimiz tamamen sarardı. Diğer arkadaşın yanına geldiğimde zaten o benden önce düşmüştü zaten. Geldikçe o tamamen yerlerde. E, daha sonra ben ayağa kalkmak istedim. Kalkamadım. Düştüm yere. Öyle yığıldım kaldım. Zaten oradan sonrasını hatırlamıyorum ben.
Fazla mı yemiştiniz?
Fazla yemiştik yani. Aşırı yemiştik yani. Dikkat etmesi, az yemesi gerekiyor yani. Normal ölçülü bir şekilde yemesi lazım yani. Ya o şimdi en fazla ya zaten bu deli bal, kestane balı dediğimiz yani normal kahvaltıda yiyemezsin. Yani azıdır. Azıdır yani en fazla bir tatlı kaşığından beraber suda sulandırılıp sabahlar aç karnına içilse daha faydalıdır ama biz onu öyle etmedik. Evet. Bal deli ama akıllı tüketmek gerekiyor.
Alakası yok.
Ee, Yani bir şifa kaynağıdır. Bunu bilinçli kullanılması lazım. Şimdi kumar balı dediğimiz zaten normal bir bal değildir. Kahvaltılık bir bal değildir. Kahvaltı sofralarımıza koyulacak bir bal değildir. Bu şifa içindir ve çok az cüzi bir miktarda kullanıldığı zaman bu fayda yapacaktır. Fazla kullanıldığı zaman faydadan bu sefer zarara dönmüş olur.